Koronavirüs vakalarının yanı sıra 2 yıldır görülmeyen grip en ağır haliyle geri döndü. Halk arasında grip olarak bilinen influenza ile ilgili enfeksiyon hastalıkları hekimi doktor öğretim üyesi Esra Ergün Alış açıklamalarda bulundu.
Toplumda hızla yayılan omikron varyantı, influenza ve domuz gribinin belirtilerinin birbirine benzemesi sebebiyle teşhiste karışıklık yaşandığını vurgulayan uzmanlar, ayırıcı teşhis için test yaptırılması gerektiğini söylüyor. Koronavirüs vakalarının yanı sıra 2 yıldır görülmeyen grip en ağır haliyle geri döndü. Halk arasında grip olarak bilinen influenza ile ilgili açıklamalarda bulunan enfeksiyon hastalıkları hekimi doktor öğretim üyesi Esra Ergün Alış, maske, mesafe ve hijyen kurallarına eskisi kadar uyulmadığı için vaka sayılarının artış gösterdiğine dikkat çekti. Koronavirüse karşı alınan önlemler sayesinde görülme sayısı 2 yıl içinde oldukça azalan influenza ile ilgili enfeksiyon hastalıkları hekimi Esra Ergün Alış açıklamalarda bulundu. Alış, koronavirüs salgını başlamadan önce ciddi influenza vakaları varken maske kullanımı, kişilerin el hijyenine dikkat etmesi ve karantinalarla grip vakalarında azalma saptadıklarını açıklarken, son günlerde hastanelere gelen vakalarda da influenza vakalarında ciddi şekilde artışa rastlandığını belirtti. Çocuklarda da hem influenza'nın hem de diğer viral enfeksiyonların artış gösterdiğine vurgu yapan Alış, hayatımızdan maskelerin çıkmasını istiyoruz ama influenza ve koronavirüs aşılarının tamamlanmadığı bu dönemde biraz daha dikkat etmek gerekiyor dedi ve özellikle 65 yaş üstünün bu dönemde grip aşısı olması gerektiğini söyledi. Bağışıklık sistemini daha fazla güçlendirmek yerine dengede tutmanın daha önemli olduğuna da dikkat çekti.